Merhaba sevgili gençler. Sizleri bugün LGS Türkiye birincimiz Zeynep'le tanıştıracağım. Zeynep, öncelikle seni tebrik ediyorum. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Zeynep Ece Yıldırım, Nesibe Aydın Okulu'na gidiyorum.
Evet, tüm soruları doğru yanıtladın ve çok güzel bir başarıya imza attın. Birazcık bu başarının anahtarından bahseder misin Zeynep bize?
Yıl boyunca çok çalışmaya önem gösterdim ama verimli çalışmak da çok önemli. Çünkü verimsiz çalışıldığı zaman pek bir faydası olmuyor yani. Çok çalışıp verimsiz çalışarak kazanılmaz. Az çalışıp da verimli çalışsak da kazanılır ama yine de çok çalışmak da çok önemli.
Evet, yani çalışmalarımızın nitelikli olmasından bahsediyorsun değil mi?
Evet.
Peki Zeynep'ciğim, özellikle hangi kaynaklardan faydalandın? Hangi dönemlerde ne gibi kaynaklara özen gösterdin?
Yılın başlarında genel olarak soru bankalarından devam ettim. Aydın Yayınları soru bankalarını ve Miray Yayınları'nı kullandım. Ama son 2 ay kala daha çok genel denemelere yöneldim. Süre sıkıntısı yaşamamak amacıyla.
7. sınıftan 8. sınıfa geçerken özel bir şey yaptın mı? Ya da şunu keşke yapsaydım dediğin bir şey var mı? Tavsiyelerin neler olur şimdi 7. sınıfa giden öğrencilerimize?
Yazın bol bol kitap okumalarını öneriyorum. Çünkü yoruma dayalı sorular soruluyor ve bunun için daha çok kitap okumak gerekiyor. Zorlandığını düşündüğü bir konu olursa belki göz gezdirebilir ama yine de böyle aşırı derecede çalışmaması daha iyi olur yazın.
Konulara aşina olmakta fayda var ama tabii ki her zaman vurguladığımız gibi kitap okumanın faydasını gördü bu yıl LGS'ye giren öğrencilerimiz.
Evet.
Zeynep'ciğim, son olarak sınav anında özellikle dikkat ettiğin ya da şuna keşke dikkat etseydim dediğin bir şey oldu mu?
Sınav esnasında kesinlikle stres yapmamak gerekiyor. Çünkü stres yaptığınız zaman sınav sizin için daha zor geçiyor. Stres yapmadığınız zaman sizin için daha iyi olur ve daha iyi bir sonuç elde edersiniz ve soruları oldukça dikkatli okumanız gerekiyor.
Evet, yani dikkat aynı zamanda zaman yönetimini de etkileyecektir muhakkak ve tabii ki stres seviyemizin biraz daha az olması.
Hı hı. Evet.
Zeynep'ciğim, bundan sonraki eğitim öğretim hayatında da güzel başarılara imza atacağını düşünüyorum. Seni tekrar tebrik ediyorum. Evet sevgili gençler, gördüğünüz gibi LGS'de başarılı olmanın sırları arasında doğru kaynaklardan sorular çözmek, istikrarlı çalışmak ve bolca kitap okumak vardır. Sizlere de gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşçakalın.